Aa, Mehmet Bey hayırdır? Düşünceli gördük sizi. E haklısınız. Yarın ne olacak belli değil. Ailenizin de mutluluğu her şeyden önemli. Onca belirsizlik içinde güvende hissetmek zor değil mi? Kendinizi ve ailenizi belirsizliklere karşı korumak için şimdiden önlem alsanız? Mesela bir hayat sigortası. Hmm, şüpheleriniz var. Mehmet Bey, şimdi hayat sigortaları ile ilgili düşüncelerinizi ve ön yargılarınızı bir kenara bırakın. Çünkü AvivaSA'da tam size uygun çok farklı bir çözüm var. İyi İhtimallerin Sigortası. İyi İhtimallerin Sigortası bir hayat sigortası. Ama bildiğiniz hayat sigortalarından çok farklı. Diyelim AvivaSA'dan İyi İhtimallerin Sigortası yaptırmaya karar verdiniz. Önce kendinize on iki ila yirmi yıl arasında bir poliçe süresi seçiyorsunuz. Ve primlerinizi bütçenize göre belirleyip dolar kurundan ödüyorsunuz. Priminizin minimum tutarın üzerinde olması yeterli. Ayrıca ödemelerinizi durumunuza göre farklı dönem alternatiflerinden birini seçerek tercih ettiğiniz sıklıkta yapıyorsunuz. Eğer beklenmeyen bir durum oluşur ve risk gerçekleşirse, başta belirlediğiniz teminat tutarı sevdiklerinize ödeniyor. Eğer vefat bir kaza sonucu gerçekleşirse, teminat tutarı da artıyor. Peki poliçe süresi boyunca her şey yolunda gitti. O zaman ne olacak? İyi ihtimallerin sigortası sadece kötü ihtimallerde değil, iyi ihtimallerde de yanınızda. Eğer sigorta süresi sonunda risk gerçekleşmemiş olursa, ödediğiniz primlerin tamamını güncel dolar kuru üzerinden geri alıyorsunuz. Nasıl? Alışılmışın çok dışında değil mi? AvivaSA iyi ihtimallerin sigortasıyla hem güven içinde yaşar hem de sigorta sürenizin sonunda geri aldığınız primlerinizle sizin ve sevdiklerinizin geleceğini güvence altına alabilirsiniz. Durun, dahası da var. İyi ihtimallerin sigortası yaptırdığınızda ayrıca çocuğunuzun geleceği için çok özel ayrıcalıkların olduğu bir pakete de ücretsiz sahip oluyorsunuz. Anlaşmalı kurumlardan poliçe süreniz boyunca pedagog psikolog danışmanlığı, çocuk sağlığı danışmanlığı, kurs ve kırtasiye ürünlerinde indirimler, eğitim ve kariyer koçluğu gibi hizmetlerden indirimli ya da ücretsiz yararlanabiliyorsunuz. Üstelik sigortanız boyunca ödediğiniz primleri vergi indiriminde kullanabiliyorsunuz. Mehmet Bey, sizi böyle mutlu görmek ne güzel. AvivaSA İyi İhtimallerin Sigortası şimdiden önlem alıp huzurla yaşamak için var. AvivaSA'da herkes için iyi bir çözüm var.